Merhaba arkadaşlar, WWE MyRise serisinin yeni videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere önceden yayında oynuyordum. Ama bu seriye artık YouTube'da devam edeceğim. Buradan takip edersiniz diye umut ediyorum. Videoyu beğenip yorum atmayı ve sayfaya abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir de bildirimleri açarsanız her videodan anında haberdar olursunuz. Yayında da devam ederim diye düşünüyorum ama ben biraz da hani YouTube'da off stream kayıt almak istedim.
I'm a huge fan of Japanese.
En son nerede kalmıştık? En son Rey Mysterio'nun oğlunu dövmüştük. Bir Eddie Guerrero olayı vardı Rey Mysterio ile. Buraları geçiyorum. Bir de SmackDown sağ olsun logosu telifli olduğu için ara sahneleri keserek geçiyorum. Arkada logo olduğu sahneleri, o yüzden kusura bakmayın. Umarım şuradan da telif yemeyiz.
When I competed in a submission match, I made sure I did my homework before the match even began.
Evet, Shinsuke Nakamura ile Attempt to win under strong style rules.
What kind of homework are you talking about? And cut and injury that my opponent ever suffered in their career.
Bir sese baktık da sıkıntı yok. Tamam. Ne yaparak kazanmamızı istiyormuş bu? Attempt to finish knockout or submission only with no top rope.
Then, when I was in the ring, I made sure to exploit every single one of them.
Oha. Onu ben yapmışım lan hareketi.
That seems a little underhanded, Corey. Well, what you call underhanded, I call incredibly intelligent. Exploiting weaknesses is what submission matches are all about.
Kalk bakayım ayağa. Biraz tabii tuşları da unutmadım değil ya oynamayı oynamaya.
Getting him into the corner. Boom on the jaw. Oh, he knew what was coming.
Oy.
Elbow smash.
Aha.
Scouting pays off against Nakamura.
Ha, hadi.
Reversal after reversal. These two are ready for each other.
Tipime de bir güncelleme mi yapsam ya? Kıyafetimi değiştireceğim gerçi ya. Bu kıyafeti bundan sonra değiştiririz olmadı. Hocam çok seri dayak yedik bu arada. Allah'tan counterlayabildik.
Now trampling the opposition. Nakamura was ready for that one.
Dur biraz kaç. Hop. Tamam, güzel.
Oh, there's the old stump puller leg snap.
Bacağı çalışalım biraz. Buraya çıkıp atlasak.
Very effective. Shinsuke Nakamura needs to figure out a solution.
Gerçi gücü kalmadı, bu bizi counterlayamaz.
Nakamura having a tough time here.
Aa dur, izin yoktu lan, evet.
Returning to the ring now.
Dur dur dur, unuttum onu.
Bang!
İplere çıkmaya izin yok. Yani var da atlatmıyor. Bir köşeye at.
Leaving himself open here. Yeah, guys, I can't think of a word.
Yukarı kaldır.
Uh-oh, this isn't going to end well for someone.
Yap bakayım bir özel hareket.
Up top.
Zınk.
Hurricanrana! The damage he's taken is starting to pile up. He can't allow himself to keep taking these hits.
Oo, ulan ben bunu yedim mi yemedim mi şimdi?
You don't want to be an easy target in a submission match.
Abi counterladım ama bak orada işaretlediğim şey de çıktı.
Nakamura so
Ulan erken atladım be.
Abi finisher mı çekiyor?
Brutal series of kicks.
Nasıl ya?
Still going. Good grief.
Kanattı lan yüzü. Bu ya o da atlayamıyor. O da unuttu.
Finds the answer for Nakamura.
Güzel. Çok iyi. Tamam, onun şimdi bir şeyi var. Ama niye kaldıramıyorum bunu? Ha. Finisher'ı var, ona dikkat etmem lazım.
Chokeslam? Oh, no.
All the way up.
Güzel.
Oh, into a spine buster. Crippling. He's starting to struggle here. And as this match drags on, all that damage is only going to make it harder to fight out of a submission.
Ya adam beni tokatladı ya. Oy stop.
That's it. Calling it by knockout.
Here is your winner. He is the artist known as Shinsuke Nakamura.
Dayak yedik. Stun'mış maçın bitme şeyi.
And Shinsuke Nakamura walks away with the W.
Hiç beklemiyordum bunu.
Come on, guys, sing along with me.
Niye pinleyemediğimizi anlamadım ama kurallar stun'mış direkt ya. Ulan. Evet, Nakamura'dan dayak yedik. Upgrade puanı aldık 8 tane. 5500'de falan gelmiş yaklaşık. Yani bunu yazalım bir kenara. Unutmayacağız seni de. Sosyal medyada bir şey var mı? Herhangi bir şey yok gibi. Geç bunları. Bir özelliklere bakalım kaldığımız yerden. Kaç? 85 overall'ımız var. 28 harcayabileceğim puan var. Bunların hangisi hangisine veriyordu ya? Benim aslında biraz güce yoğunlaşmam lazım. Sen bacakların falan çok kötü ya. Sen buna bir ver. Bir de neye ver biliyor musun? Reversal'lar da önemli abi. Bu ikisine verelim biz. Bir dakika, available. Tamam, 6 tane kaldı. Tamam, 22 puanı böyle harcayalım. Lokasyon, appearance. Sosyal medyada da kim ne yazmıştı? I got an interesting, interesting message today. Ne demiş? William Regal contact me to propose a trade you for future consideration. Right? Ask for your opinion. What do you say interest switching brands? Biraz daha söyle, anlat bakalım. Şimdi buradan başka yere gitmem WWE'den. Bence gereksiz olur. You have to give up any championship you currently hold, but besides that, it pretty seamless process. Yok ya, bunu decline'lıyorum. Burada kalacağım ben ya. Raw'u düşünmüyorum şu an. Aynen, sen onu bir bilgilendir. Sen ne demiş? Was think how you developed reputation as a locker room leader around. En iyi, elimden gelen en iyisini yapıyorum diyor. Think about you didn't hear this from me, but sometimes you get at this business. You have to switch things up. Take a less virtuous path if you know. Take Adam Pearce advice and make a charge. Stay the course. Biz iyi adam olalım ya.
Bu adamın da dediğini hiçbirini yapmadık. Adam bize lagaluga yapacak gibi geliyor ama. Nakamura da gitmiş tweet müvit atmış. Adam dövdü, yapacak bir şey yok.
You know what my favorite part of my job as a WWE cameraman is?
Aa, kameramanmış ne adam.
When I get the perfect angle of amazing move from a WWE superstar. I share all my favorite shots online. I love to update my social media with your finisher. Would you indulge me?
Ha, poz ver diyor. Bir de John Morrison'a karşı finisher'la maçı bitir diyor. Yapalım, döveriz. Hatta ben bu girişi değiştirsem mi ya? Şu telif muhabbetinden dolayı. Bilemedim.
No disqualifications in this matchup.
Şimdi Nakamura'daki tüm hıncımı senden alacağım Morrison.
What does that mean for these superstars?
Attempt perform your finisher to win the match.
Well, this is the type of match where superstars really show their true colors, are given free reign to be as aggressive and ruthless as they desire.
Ulan şu atlayışı da değiştirsek mi ya? Salak gibi gidip düşüyoruz.
It means someone's leaving in an ambulance. That's what no disqualification means.
Güzel.
Neckbreaker connects.
Kaldır abicim. At köşeye.
Set up in the corner of the ring. Counter. And now there's an opening.
Ay ulan ense köküme yapıştırdı ha. Allah. Ya, yat abicim.
Great reversal.
Oğlum oyuna güncellemeyle herhalde bu zor. Allah. Adamlar artık zor dövülüyor herhalde.
He finds a counter for Morrison.
Valla yalan yok. Kariyerin başlarında çok kolay ilerliyorduk.
Chokeslam? Oh, no.
All the way up.
Oh, into a spine buster.
Crippling.
Oh, I had that well scouted.
Biraz daha bu adamı dövmemiz lazım ki reverse yemeyelim.
Standing shooting star press, incredible.
Allah Allah, yine vurdu.
And momentum is slipping away from Morrison.
Yat lan aşağı. Bir de bunun üstüne atlarsam.
This is a good job of containing the great agility Morrison
From the heavens, big body splash from the top.
Allah. Nice, güzel. Finisher'a daha var ama ya, daha çok var.
well measured, connects on the kick.
Ay.
Oh, on the knees. That could be the tide turner.
Hits him with the counter.
Aa.
Series of reversals.
Lan nasıl kaçırdım ben onu?
Drop kick on target.
Bir drop kick geldi. Kaldır bakayım abicim. Hop vur bakayım. Allah ulan adam her şeyi reverse'liyor ya.
And it's reverse pain for that mistake.
Neyse biz de reverse'ledik.
Another reversal.
Stunlandı.
Eye for an eye here.
Kaldır kaldır.
He's got something coming.
Ha, boom.
Driven down face first.
He now just looks helpless to every attack.
Bir de senin stunlıyken üstüne atlayalım.
He's going to...
Ters dön abi. Şöyle bir şekilli şukullu.
Way too...
Ha.
Diving moonsault!
Bunu acaba köşeye vurdursam kafasını.
Oh, Morrison manages to counter.
Allah. Ama bu kurallarda aykırıdır ya bu maç.
Brief sign of adrenaline from Morrison.
Millet ne güzel hareketler yapıyor. Biz dümdüz dövüyoruz adamları ya.
Enzuigiri finds its mark.
He's absorbing some tough hits now.
This is where endurance becomes so important in the late stages of the match.
Şaka maka adam iyi de dövdü ha.
Morrison is able to dodge that.
Yani şöyle bir güçlerimize bakıyorum da.
Right through with the spear.
Kaldır abicim. Hop. Bas bir yuvarlak. Oha.
Nice hip toss.
Ne yaptım lan ben? Nasıl yaptım onu?
Down with a sling blade.
Tamam, finisher'ımız geldi.
Basement drop kick.
Ben biraz daha döveceğim. Kaldır abicim, at yere.
Makes him pay with a counter.
Allah. Bundan kaçmam lazım. Çünkü kaçtım. Güzel.
Paying it right back with a reversal.
Stun'lı bir finisher. Bir finisher'a ben bunu büyük ihtimal enerjisini sonuna kadar indiririm.
Time might be up for Morrison.
Bitti. Güzel.
Knockout victory. This one is over.
Ben bu da şey maçıymış.
Here is your winner, Sugarfoot.
Bu da saydırmalı değil, stunlayıp bitirmelikmiş.
What an emphatic victory, guys. No contest.
Güzel oldu.
That's why they call it light work, Cole. Barely even broke a sweat.
Aynı ya. Aynı benle. Güzel. Evet, Nakamura'dan sonra güzel bir maç oldu. Perfect shot geldi. Tasya Meadows. Bu kimmiş ya? Yeni notifikasyona bakalım. Just post the insane new shot of gicaas. Bakabiliyor muyuz lan fotoğrafa? Yok, bakamıyoruz. DM'lere bakalım. Yine yeni mesajlar mı var ya? Yoksa benim okuduklarım mı yine? Yok, bunlar aynı benim okuduklarım. Niye yeni geldi yine? Bu herhalde istediğim zaman geliyor ya. Yok abi, bunları reddediyorum. Aslında kötü adama çevirsek mi ya? Burada da bayağı minnoş bir şey oldu bu. Nasıl kötü adam olacak ki? Bu tipe bak benim. Güç verebiliyor muyuz? 31 puanım var. Oo, çok iyi. Ben abi defansa veriyorum yine. 13 kaldı. Onda Resilience kaçışlardı galiba. Durability'ler. Ha bak, durability de verilir. Tamam. 5 kalsın. Güzel. 86'ya çıkardık adamı. Tamam, senle konuşalım bakalım. Sen ne istiyormuşsun?
I've been watching a lot of vintage Jeff Hardy matches lately. Everyone talks about what he can do on a ladder, but his steel cage matches are also beyond.
Everyone talks about.
Think you could take him in a cage? It would be a dream matchup.
Upgrade, 40 upgrade puanı verecek. 7000'e yakın taraftar gelecek. 5 tane de Running Offense Attribute bonus var. Jeff Hardy'yi Cage'e atmamı istiyor. Yapalım.
Jeff Hardy ve Matt Hardy kardeşler de eski serilerde en sevdiğim Allah iki karakterdi. Ya bu seride kafesler biraz açıkçası kolay. Yani çok rahat çıkıp inebiliyoruz ama şimdi böyle de büyük konuşmayayım. Jeff Hardy'nin ne yapacağı hiç belli olmaz. Allah yener mi yener yani. Jeff Hardy'nin ilk kez gelişini gördüğüm için onu da bir açık bıraktım yani izleyeyim diye. Müzikler yok tabi teliften dolayı.
And his opponent from Cameron, North.
Tamam sen artistik yapıyorsun da seni de tokatlayacağız yani.
The WWE Universe loves these steel cage matches, Byron, but this is a structure that can change a superstar's career.
Ne diyor? Win the match, escape, pinfall, submission. Ben kaçarak bitiririm ya. Ama Jeff Hardy biraz ağır mı geldi?
Well, not just change your career, but end it, Michael.
Yok.
Remember, in a steel cage match, raking the eyes of your opponent is legal.
Vur abi sırtına sırtına.
So you might not just lose a match. You might lose your ability to see.
İnanılmaz fazla vuruyor yalnız karakterler cidden ya.
Some high stakes here.
Come on, Byron, don't be so soft.
Yani bu kadar.
These superstars know that every match might be their last, steel cage or not, so they lay it on the line every single night.
Gerçi biz yedik mi biz de o kadar yiyoruz, doğru.
True, every match has elements of danger, but the steel cage takes it to another level.
Güzel. Kaldır abi. Durmak yok.
Don't forget, no disqualifications inside the cage either.
And that's why the WWE Universe loves it.
Oh, hanging on for dear life.
Oh, alley-oop powerbomb.
Yani Jeff Hardy Mef Hardy vallahi yani yalan oldun.
That might be it. Constant pressure stacking on top of Hardy here.
Hardy's got to find his spot and take advantage.
Bak stunlandı mesela. Ama biraz daha döveyim ben bunu.
Hits the drop kick.
Hatta bir finisher çekip öyle çıkayım ben buna.
Oh, foot just stomping down. Oh, and a layout DDT.
Bir de üstüne atlayalım senin.
And now he's starting to make his way up the cage.
Atla atla, dur lan, daha çıkmayacağız.
From the heavens.
Ay.
Boom! Perfectly timed with the knees.
Neyse enerjisi az bayağı.
Boom, what a forearm. That didn't go as Hardy pictured.
Yat lan aşağı.
Back and forth.
Ay. Bu siklet olarak benle nasıl?
Oh, Jeff Hardy, a thing of beauty, firing back now, inverted atomic drop, and here comes Jeff Vintage Hardy.
Gerçi oyunda da sikletin çok şeyi farkı yok ya. Herkes herkese dövüşüyordu.
When Hardy gets going, he is virtually unstoppable.
Oha. Ben çok mu vuruyorum dedim, adam beni bitirdi lan. Stunlasa bittim bu arada ha.
Choke slam? Oh, no.
All the way.
Kötü durumdayım yani.
Oh, into a spine buster, crippling.
Jeff gets out.
Buna dikkatli oynamamız lazım. Nakamura'ya zaten yenildim.
Oh, kick right to the gut.
Bir yenilgi daha alamam. Stunlandık mı? Evet.
Twist of fate.
Kötü oldu bu.
He can end it here.
Big kick.
Yok, bunda Resiliency'yi kullanmayacağım.
He's still in the fight, but for how much longer?
Ben seni kafesten çıkarak yeneceğim ya. Madem kafes maçı yapıyoruz. Benim baksana oğlum halime ne oldu ya.
Oh, did you hear the sound that made?
Çok kötü oldum.
He's on his heels a bit now.
Finisher'ı da var.
This match has been so back and forth.
Çok dikkatli olmam lazım.
I think it could still go either way.
Lan göz göre göre.
Hardy takes the offensive.
Güzel. Oğlum adama hiçbir şey olmuyor lan. Vur tekmeyi abicim.
Boom!
Güzel.
Basement drop kick.
Hala benden iyi durumda. Bir tekme yedik. Öldük ya.
Got him set up in the corner of The ring.
Oy. Oy. Dayı senin Colby gitmedi.
That took athleticism.
Tamam, finisher'ım var. Finisher yapalım.
And all focus is being put toward ending Hardy here.
Finisher yapıp kafesten kaçarım ben. Aynen öyle. Stunlandı. Kaç.
KO! Did that finish Hardy off?
Kaç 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 kaç. Yat lan aşağı.
Got to wonder if the stamina is there to make it all the way.
Oo. Oo. Baksana. Direkt kaçtım. Gerçi stun'ı bitti. Burada biraz hızlı olmam lazım.
And he's finally up to the top of the cage.
Git lan, git git git.
He's working toward making his escape. He can almost taste the win in this cage match.
Aha.
He just has to swing that leg over.
Tutma. Güzel. Geçmiş olsun. Ha, öyle tellerin ardından.
And he did it. Big win inside the cage.
Ha, easy.
Here is your winner, Sugarfoot.
Aa, güzel, tam çıkar buradan.
And somehow, some way, we have a winner.
But they are feeling the effects of that brutal cage.
That was just a pitiful performance by Jeff Hardy here tonight. You can't fight like that and expect to be a winner.
Tamam, çok da artistliğe gerek yok. Sosyal medyada put on strong fight. Wish I had gotten the win, but I still love any excuse to get in cage. Was it really fun suggestion? That fan has great taste. Ya o da keyif almış. Tasya'nın da şeyi, düşüncesi boş değilmiş yani. Man Jeff'i de orada görmek istiyordu. O da keyif almış. Submission'da ne var? Power Submission, Technical Submission. Geç bunları. Havadan Movement Speed. Aslında agility'm zaten çok yüksek ya. Ben bunları çok da vermek istemiyorum. Neye versek biz Striking'e devam edelim. Bir tane daha vereyim bence şimdilik buraya. Bir de Escape Stamina. Stamina ve Recovery önemli abi. Resilience'a abanıyorum. Bir tane. Tamam, havaya da verelim. Sıfırlayalım, düzleyelim burayı. Lokasyonda ne vardı hatırlamıyorum ya. Dur bakayım. Ha. Allah Allah. Lan. Burada oyun oynayabiliyor muyuz acaba ya? Bilardo falan. Ha, bizim Paragon burada. Dana Brooke neymiş ya öyle? Drew Gulak. Ne diyor bu? Bakalım.
Hey, I've been meaning to talk to you.
I'm meaning I know you had some success but I have some concern
I know you've had some success here on SmackDown, but I have some
I'd like to think I am.
I found some holes in your game. Several, in fact. And if you don't repair those holes, they'll get bigger and bigger, and you'll never make it to the next level.
Şimdi İngilizcenin nasıl bir terim bu bilmiyorum. Hole normalde delik benim bildiğim ama boşluk diye çevirelim ya da. Senin oyunda boşluklar, bu boşlukları düzeltmezsen gitgide büyür.
Really?
Yes, really. You can ignore what I'm saying and accept mediocrity, or you can
Daha çok çabala, daha iyi ol.
Of helping someone become the best Version of themselves? Potentially a tag team partner. But only if you accept my help and address your weaknesses. I can make a slideshow if it'll help make this.
I don't think that will be necessary.
Okay, so what's your answer? Do you want my help or no?
Şimdi ne yardımcı olacağını bilmiyorum. O yüzden bunu şimdi kabul etmiyorum.
Honestly,
Spoken like a true under.
Sen kaybettin diyor. Bilmiyorum ne yardım edeceğini. Dana'ya bakalım.
I have an interesting offer for you, if you'll just hear me out.
Allah Allah. Neymiş?
okay.
As you know, Bobby Lashley and I are WWE's top power couple. And after careful consideration, we've decided to expand our influence by becoming a power trio.
Bobby Lashley ile en üst... Beni de mi katacaksınız abi? Ne yapacaksınız?
A power trio, huh?
Bobby Lashley ile en güçlü çiftiymiş.
And you're considering me?
Trio'ya beni mi istiyorsunuz?
Yes, and don't get any ideas about the two of us. Your role would be strictly business. My relationship with Bobby outside the ring is rock solid. It's simply a way for the three of us to team up and use our combined talents to get ahead in WWE.
Benim yani üçlü maç mı yapacağız?
And you want to answer right now?
Yes, there's no...
Harsh reject them. Polite back. Kabul edelim ya. O kadar güçlülerse iyi yararı olur yani.
You know what? I've been looking for a change.
<laughs> All right, our power trio is complete. Okay, the plan is to ease into things by working on our chemistry together.
Güzel de ablaymış.
So you're going to team up with Bobby with me in your corner, and we'll see how that goes.
Sure.
Tamam. Tamam. Storyline confirmation. This is the storyline confirmation. Tamam onları biliyoruz ya. Hep aynı. Her güncellemede bunlar da geri geri X'e bas, X'e bas, X'e bas geri getiriyor bunları. Yani üçlü bakalım bu üçlü ne kadar güçlü. Şu logoyu biraz ufaltın, teliften koyamıyoruz ya. Benim giriş kulaklık falan, benim kıyafetleri değiştirmem lazım.
Following contest is scheduled for one fall in
Çok saçma bir kıyafetim var ya şu an. Biraz Titan fena değil ya. Kulaklığı çıkartırız biz.
For Bobby Lashley, business is always good.
Bobby Lashley. Biz Bobby'yi dövmemiş miydik? Yok, dövmedik lan.
And his partner, accompanied by Dana Brooke, representing the Hurt Business from Colorado Springs, Colorado, weighing in at 273 pounds, the Almighty,
Bu ne oğlum? Ben bu adamı daha ufak hatırlıyordum ama. Dana Brooke dövüş mü? Ha ulan Dana. Dana bizim yanda koçumuz gibi bir şey ya.
and at a combined weight of 343 pounds, Lince Dorado and Gran Metalik Lucha House Party.
Ne bunların adı mı var? Lucha House Party mi? Tiplere bak lan.
And guys, this looks to be a match with major implications here in WWE.
Ben bunları tokatlarım ki. Biz bunları yeriz oğlum.
Could change the entire landscape here.
Ekmek arası gömeriz biz bunları. Geç.
Maskeni çıkartacağım senin maskeni. Aa bak Dana yanda.
Here we get our first look at a new alliance looking to make waves on SmackDown as Bobby Lashley, Dana Brooke, and the newest member of their so-called Power Trio are in action.
Hop. İlk kez tekmelendiğini gördüm bu vuruşun.
You know, I consider us a power trio, too.
Oo dur lan, o kadar da adamlar iyi vuruyormuş.
No way, and absolutely no way. Yeah, I'm going to pass on that, too. Anyway, let's find out how the new group fares against Lince Dorado and Gran Metalik.
Evet şu anda dur bakayım, biraz şımardık biz. Oo.
Tag is made. Little tandem offense on the horizon.
Hakem buna izin vermemen lazım senin de ya.
Oh, he goes for the quick pin attempt.
Yok daha neler.
An easy kick out there.
Siz de iyice bokunu çıkardınız ha.
A little too soon for that cover to be effective, but he is making a statement by going for it at this point.
Bu ne oğlum, adam boks gibi kaçtı. Kaçıyor lan benden.
He got whipped into that corner.
Biraz sıkıntıdayız abicim, bekle. Bekle, geleceğim sana Bobby. Bobby. Tamam, benim hareketi yapıyor bana.
Incredible agility.
Oğlum ben bayağı haşat oldum lan.
And he had Metalik's number there.
Ha. Ya sen bir dur bakayım ya.
Choke slam? Oh, no.
All the way up.
Ha.
Oh, into a spine buster.
Sen de gel bakayım bir, sana da bir tur vurayım.
Crippling.
Daha demin beni dövdün.
Oh, God.
Ooh, harsh kick.
Oh, caught in the chin. Oh, right to the kidneys.
Yeah.
Kaldır abicim. Şeye atalım biz de Bobby'ye. Aha tutuyordu lan yine.
He's returning fire.
Ben bunlara çok ufak kalıyorum ya.
And finds a counter.
Aggressive work on that shoulder.
He's looking a little off balance.
Ha kaçtım dur. Ana şaka mı bu, niye ıskaladı?
Oh, God, face first.
Kaç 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 kaç. Dur. Ben de Bobby'yi sokacağım.
Oh, what are they doing here?
Çok hasar aldım.
All the way up.
Biraz Bobby dövsün.
Sit out, gourd buster. Tag made, fresh man in.
Gel bakayım Bobby. Ha, gel bakayım sen.
Dropped with a big shoulder tackle.
Oha bu neymiş be? Bu neymiş oğlum?
Dorado fires back.
Biraz ağır bu adama kıyasla ama adamlar çok fazla vuruyor ha öyle.
God.
Neyse aradığım tat da buydu zaten. O kadar kolay olmaması gerekiyordu oyunun.
Tossed into the corner. Up on the turnbuckle now.
Aha. Atla lan üstüne. Atla üstüne.
From the middle rope. He made it.
Ya yapma be.
Tag made.
Oğlum ya.
Drop kick.
Şuna nasıl vuramıyorsun ya? Al. Al. Gel double team yapalım.
Here's a tag.
Gel lan. Siz bana yapmıştınız.
Opponent off the ropes. Blowing down across the back.
Hadi bakayım.
He's taking some good hits. He switches it back around.
Boşluğa nasıl atlayabiliyoruz ya?
Boom!
He's
Getting up, but there's danger in front of him.
Tuttum.
And he had Metalik's number there.
Güzel.
And La Cabeza.
And the DDT.
Ben şu diğerine bir gideceğim yine. Ya sen bir dur lan.
Oh! Flying Metalana.
That's how you impress.
Now that'll do some serious damage.
Bir de üstüne atlayalım senin.
Uh-oh. Way too
Dayı yasak sandım lan, bir an yukarı çık dedi.
And Metalik falling victim to a blitz right now.
Ha, gönder bakayım şunu. Allah, signature'ım geldi, onu yapayım.
Every form of offense Metalik attempts is being swatted away.
Neyse yarıya kadar indirdik en azından ya. Oy çok iyi.
Was ready for that.
Oy o da kaçtı.
Metalik with great awareness.
Güzel.
Oh, leg sweep.
Tamam, finisher'ı da patlatırız bir tane.
Nicely done. He's looking a little weary now.
Aa,
Yeah, this is exactly why constant, frequent tags are so important in a match like this, to keep fresh.
finisher'dan nasıl kaçabildin lan öyle? Neyse signature yapalım.
All the way up and down. I think we know what's coming next.
In the wheelhouse.
Oh ona da koydum. Oh buna da koydum. 619 geldi. Şu bir de finisher çekeyim sana.
Metalik isn't looking good as he stirs back up.
Ama Bobby'nin diğerine gitmesi lazım ya.
Just like that, Metalik finds a counter.
As engelledi. Bobby'ye gideceğim. Engelledim. Güzel. Bobby gel lan gel. Hayır hayır hayır, sevinme sırası. Aha. Yanlış hareket yaptık. Çok iyi.
Planted with the bulldog.
Şimdi diğerine vur bir tane.
Gran Metalik looking helpless to every attack.
O stunlandı. Çık hakem şuradan.
Every form of offense Metalik attempts is being swatted away.
Çık çık çık. Oy.
Incredible.
Bobby'ye mi yendirtsem kendim mi yensem? Bence Bobby dövsün ben yeneyim ya.
And Lashley gets swatted away.
Oy. Bobby de bir şey diyeyim mi? Çok ağırmış ya. Bayağı. Yani şimdi normal adama bak.
Gran Metalik can't be feeling good right now. Yeah, he's got to dig deep and find another win if he wants to stay in this.
Bobby şuna vursa ne olur? Benim çok, çok öküz gibi adam ya.
He's been placed in the corner now. Ooh, strikes with a back elbow.
Heh, sen onun kafasını bir finisher'ını görelim bakalım şunun da.
The Almighty is focused on finishing this.
Bak bu adamın tight'ı çok daha güzel duruyor bu arada. Bunu daha çok beğendim.
Cinching in the hook lock.
Lashley's got it locked in.
Aa, aa.
He wins with a devastating submission.
Ulan ortalık karıştı ama kazandık.
Dorado goes for a ride.
Submission'la kazandık.
Comes out on top in this tag team match.
İyi güzel.
Here are your winners,
Son anda yalnız ben kurtardım Bobby'yi.
And Bobby Lashley. An incredibly impressive showing by this tag team.
The wrestling gods have truly blessed this union. I fully expect to see more showings like this going forward from this duo.
Dayı bana güzel poz verin de tam yapayım onu. Heh bak daha deminki güzeldi. Oy. Güzel.
Çok iyi poz. I would like to announce that pairing myself, Gicaas and Fight Bobby was not a one-time thing. We are officially the newest power trio. Ya bu bir seferlik bir şey değildi. Biz en yeni üçlüyüz diyor. That's right, welcome aboard. Bana hoş geldin demiş. Bu arada Bobby ile bilmiyorum, çok uzun sürmeyebilir ya. Neyse. You win bir maç. And you think you can take down the greatest power trio of time. Javier'i bu arada tokatlarız. A mildly powerful couple and some random dude does not make a power trio. Bana sallamış True Coffee. You are showing your ignorance. That's okay. We will show you what we are all about in the ring. Ya biz demiş ringde cevabımızı veririz demiş. Tamam. O zaman burada bırakalım. Bir sonraki videoda arkadaşlar dediğim gibi YouTube'da MyRise kariyerini devam ettireceğim. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.